Herkese merhabalar. Ben Global Menkul Değerler'den Araştırma Direktörü Banu Dirim. Biraz size son yaptığımız bir çalışma analizle ilgili bilgi paylaşmak istiyorum. Hatırlayacağınız gibi 3. çeyrek bilanço dönemi yakın zamanda sona erdi. 3. çeyrek finansal değerlendirmeleri kapsamında şirketlerimizin sonuçlarını değerlendirdiğimiz notlar paylaştık, raporları okuduk. Üçüncü çeyreği aslında geride bıraktık. Bundan sonra bakacağımız daha çok bu içinde bulunduğumuz dördüncü çeyrekte şirketlerin nasıl bir performans izleyeceği ve 2023 yılına dair beklentiler, gelişmeler ön planda tutulacak yatırım kararları verilirken. Bu dönemde biz her ne kadar üçüncü çeyreği geride bırakmış olsak da bu yaşadığımız konjonktür içerisinde toplam biraz daha geniş resme bakmak için 9 aylık dönemde şirketlerimizin nasıl bir performans izlediğini de genel itibariyle bir değerlendirmek istedik. 9 aylık dönem diye baktığımızda geriye dönük 2022 başından beri emtia fiyatlarının seyri, elektrik ve doğalgaz kısıntı kesintileri, artan jeopolitik risklerle aslında olağanüstü bir dönem yaşadık ve bu dönemde şirketlerimizin nasıl bir performans izlediği operasyonel ve finansal açıdan aslında bir gösterge oluşturacaktır gelecek dönemler için diye düşünüyoruz. Biz bu analizimizde Yıldız Pazar'da yer alan şirketleri ele aldık. Bunları sektörlerine göre gruplandırmaya çalıştık. Bu kapsamda baktığımız ana temel göstergeler 9 aylık dönemdeki ciro büyümesi ve operasyonel kar marjlarındaki değişimler oldu. Öncelikle onları mercek altına almaya çalıştık. Enflasyonist bir dönem ciro artışları çok olağan ve normal, çok yüksek miktarda ciro artışları gördük ama bununla beraber marjlar korunabildi mi, arttırılabildi mi? Bu konuda da iyi bir yönetim yapabildi mi şirket? Bunu da gözlemlemek istedik. Bu analizimizin sonucunda gerçekten cirosunu arttırırken marjlarını da büyütmeyi başaran veya korumayı başaran şirketler dikkatimizi çekti. Bunların bir kısmı aslında yüksek çarpanlardan da işlem görmekte. Biz finansal açıdan iyi sonuçlar elde etmekle beraber çarpanlar bazında da nispeten makul seviyelerde olanları listelemeye çalıştık. Burada dikkat çeken şirketlerin bir kısmı Anadolu Efes, Şişecam, Akçansa, Bursa Çimento, Çemtaş, Odaş, Aksa gibi şirketler raporumuzda aşağıdaki listede görebilirsiniz. Burada bir iki tane şöyle örneğin üzerinden geçmek gerekirse Anadolu Efes örneğine bakalım isterseniz. Satış gelirleri ilk 9 aylık dönemde geçen yıla göre %140 artış gösterdi. FAVÖK marjı şirketin faaliyet karlılığına göre önemli bir kalem. Geçtiğimiz yılın aynı döneme göre 2.2 yüzde puan artış gösterdi. Çarpanlarına da baktığımızda sağdaki tabloda inceleyebilirsiniz. FK'sı 10.9, piyasa değeri defter değeri 1.2 ile makul seviyelerde. Yine başka bir örneğe bakacak olursak Bursa Çimento'da ilk 9 aylık dönemde ciroda %165'lik güçlü bir artış dikkat çekiyor. EBITDA ve brüt kâr marjında geçen yıla göre dikkat çeken büyümeler var. Yine FK çarpanının da makul bir seviyede seyrettiğini söyleyebiliriz. Sonraki sayfalarda bir çimento şirketimiz daha var. Oyak Çimento'yu görebilirsiniz. Burada da yine benzer bir şekilde cirosunda yıllık bazda %160'lık büyüme, FAVÖK ve brüt kâr marjında geçen yıla göre iyileşme, FK çarpanı da yine 10.8'de makul bir seviyede. Demir çelik sektörü tabii özel bir aslında dönemden de geçti. Yılın ilk yarısında çelik fiyatlarının güçlü seyri, üçüncü çeyrekte bir miktar global büyüme endişeleriyle çelik fiyatlarının düştüğü bir dönem geçirdik. Bu dönemde birçok şirketimizde cirosunda çok güçlü büyümeler görüldü. Yine aynı mantıkla cirosundaki artış, marjlarında iyileşme ve çarpanlarında daha makul seviyelerde görüldüğü Çemtaş listemizde bir miktar öne çıkan bir şirket olarak söyleyebiliriz. Devam edersek elektrik üreticileri aslında bu dönemde yine popüler olan, ön planda olan şirketlerden. Sonraki sayfamızda elektrik üreticileri arasında dikkat çeken şirketlerden biri Odaş Elektriği görüyoruz. Bunda cirosunda güçlü artışla beraber marjlarının ciddi şekilde geçen yıla göre iyileştiğini, çarpanının da yine makul seviyelerde seyrettiğini söyleyebiliriz. Alttaki grupta endüstriyel tekstil sektöründe faaliyet gösteren 3 tane şirketimiz yer alıyor. Burada da Aksa Akrilik dikkatimizi çekenler arasında hem büyümesiyle hem marjlarını koruyabilmesiyle dikkat çeken bir şirket. Aksa Akrilik genel operasyonel yapısı anlamında ham madde maliyetinin üzerine belirli bir marj ekleyerek satışlarını, operasyonlarını gerçekleştirme fiyatlaması güdüyor. Bu da marjlarını bu şekilde korumasında aslında destek olduğunu söyleyebiliriz. Sonraki sayfamızda gıda şirketlerini görüyoruz. Gıda şirketleri de tabii gıda enflasyonunun arttığı bir güçlü artışıyla beraber cirolarda baktığımızda hemen hemen hepsinde çok güçlü artışlar söz konusu. Tabii bunu maliyetlerinin de arttığını dikkate alarak marjlarında da aynı iyi olumlu tabloyu performansı sürdürebildi mi diye bakmamız gerekiyor. Burada da öne çıkanlar Kerevitaş ve Tukaş aslında bu grup içerisinde. Çarpanları da yine 9 FK civarlarında makul seviyelerde diye söyleyebiliriz. Havacılık tabii bu yılın ön planda olan ve konjonktür olarak da Covid sonrası toparlanmayla avantajlı olan sektörlerinden biriydi. Burada TAV Havalimanları özellikle şu ana kadar karlılığını daha iyi arttıran ve cirosunu daha güçlü arttıran olarak ön plana çıkıyor. Pegasus da bizim beğendiğimiz şirketlerden biri. Orada biliyorsunuz biraz finansal giderlerin baskısıyla karın biraz geriden geldiğini gözlemliyoruz. FK çarpanı biraz daha yüksek olarak gözüküyor ama operasyonel performans olarak olumlu olduğunu onu da söyleyebiliriz. Holdingler içinde baktığımızda daha böyle her zaman merceğimizde olmayan Bera Holding dikkat çekmekte, makul çarpanlar ve iyileşmesiyle operasyon olarak. AG Hol biliyorsunuz son yıllarda bir miktar dönüşüm içerisinde borçluluğunu azaltmasıyla Navis net aktif değer iskontosunda azaldığını gözlemlediğimiz bir şirket. Bu anlamda olumlu bir görüntüsü olduğunu söyleyebiliriz. Listeye devam edersek sonraki sayfada kimya sektöründe Alkim dikkat çeken bir hisse. Cirosunda %190'lık bir büyüme var ilk 9 aylık dönemde ve operasyonel kar marjlarında da yine geçen yıla göre belirgin bir iyileşmeyi görüyoruz. Alkim sonraki sayfanın en başında dikkat çeken bir isim. Son olarak ise Tüpraş'tan bahsedebiliriz. Tüpraş da tabii bu dönemde yakın merceğimizde olan hisselerden biriydi. 9 aylık dönemde cirosunda %283 gibi güçlü bir büyüme kaydetti şirket. Çarpanlar bazında da oldukça makul seviyelerde, hatta düşük seviyelerde hala işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Burada mobilite ana anahtar kelime. Tüpraş'ta hem benzin ve motorin açısından hem de jet yakıtı açısından mobilite anahtar kelime diye söylenebilir. Bunun faydasını ilk 9 aylık dönemde gördü. Bir miktar fiyatlara da yansıttığını tabii söyleyebiliriz. Geçmiş döneme göre çok daha yüksek fiyatlarda işlem görüyor ama yarattığı karlılıkla beraber hala FK bazında makul seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz. Bir tane çok odağımızda olmayan belki Vakko'dan bahsedebiliriz. Vakko'da da yine tekstil sektöründeki toparlanmanın izleri görülüyor. Cirosunda güçlü bir artış, marjlarında geçen yıla göre ilk 9 aylık dönemde iyileşme söz konusu. Vakko'nun FK çarpanının da 21 Kasım kapanış değerlerine göre 9.2 düzeyinde olduğunu görüyoruz. Genel itibariyle değerlendirdiğimizde Yıldız Pazar'daki şirketlerin tamamında yıllık bazda ilk 9 aylık dönemde %141 gibi bir ciro büyümesi kaydedilmiş durumda. Burada belirli sektörlerin özellikle bu büyümenin de üzerinde performanslar sergilediği dikkat çekiyor. Sektör olarak da baktığımızda içecek, cam, çimento, elektrik gibi sektörlerin ciro büyümesi anlamında Yıldız Pazar'daki ortalamayı aştığını söyleyebiliriz. Dayanıklı tüketim, iletişim, madencilik, otomotiv gibi sektörlerin ise bu ortalama %141 oranının altında kaldığını belirtelim. Bu analizimiz yine en baştaki sayfaya dönersek bize bir genel fikir vermesi açısından ve tablodaki bilgilerle de beraber faydalı olabileceğini düşünüyoruz. Tabii ki bu analizi yatırıma dönüştürürken, yatırım fikrine dönüştürürken bu hisselerin özel olarak son dönem gelişmeleri, fiyat grafikleri de dikkate alınmalıdır. Bunlara göre karar verilmeli diye düşünüyorum. Benim bugünlük paylaşmak istediklerim bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum. İyi seanslar.